E, Bismillah diyelim. Şimdi insan nefsi acayiptir. Biz nefsteniz. Nefs ya olgundur ya değildir ya da olgunlaşmak için araya alınmış, yani e, sisteme girmiş. Bir müşrik kamil Allah göndermiş, irşada alınmıştır. Şimdi insanlar şurada aldanıyor. Ben kendimi biliyorum. Bu nefsin zaten özelliği. Nefis, örneğin nefis e, Müslümanı, Sofi'yi şöyle kandırır. Ben haset etmiyorum. Ben buğz etmiyorum. Böyle görür. Bu normaldir. Zaten meselemiz ne? İlim bize diyor nefis yapar bunları. Biz bunları ilimi ta- tabi olursak yani cüz-i iradeyi burada devreye sokacağız. Yani akıl, akılla birlikte cüz-i iradeye uyduğumuz zaman o akıl nefsten kurtulmuş oluyor. Ben yapıyorumdur. İlla ben bunu anlamak zorunda değilim, bilmek zorunda değilim. Anlayamazsın çünkü diyor sana. E, ilim diyor ki anlayamazsın. Kendini bilmek Allah'ı bilmektir. Şimdi kendini bildiğini zanneden bir nefis taşıyoruz biz. Yani Allah'ı da bildiğini iddia ediyor. Özellikle bu hasetli, buğuzlu, nazardı, bunun gibi bilümün pislikler görünmez. Biz ne yapacağız? Biz bunlar bizde var. Biz buna iman edeceğiz, inanacağız. Yoksa bunu ilimle yapamazsak, aklımızla hareket edersek nefsimiz bizi, nefs, biz nefisiz zaten, nefis biziz zaten. Bunu göremezsin. Bunu benimseyemezsin, kabul de edemezsin. Ne dedik biz? Kabuller uyandıktan sonra başlar. Yani ilme uymakla bir mürşid-i kamilin gerçekten tasavvufiyetine girmekle olur. Sanarak olmuyor. Sanan kaldığın zaman kesinlikle sanan insan kendini bildiğini iddia eden insandır. Bu sefer üç beş günah bildiği için de bu, bu görünmeyen pis günahlar, görünmeyen tehlikeli günahlar, hasetler, buğuzlar, bu nazar etmeler, kıskanmalar, yani böyle değişik bölümün pis günahlar var. Bunların hepsi nefste var. Tezkiye oldu mu kardeşim? Yok. Sülük yaşadın mı? Yok. Terklerden terke, en son terki terke geçtin mi? Yok. İşte bunlar bizde var. Ama bunları bu işte ilme uyarsak, aklı ilme uydurursak, yani var deniyor değil mi? Biz buna itaat edersek akıllar. İşte bu akıl aklı selim oluyor. Ama bu akıllı bırakıp da kendi kendimize çözümlemeler yaparsak biz bunları göremeyiz. Zannederiz ki ben haset etmiyorum. Zannederiz ki ben buğz etmiyorum. Zannederiz ki ben nazar etmiyorum. Ben kıskanmıyorum. Çünkü nefsin özelliği bu. Bu nefis irşad olacak. Tarikat tasavvuf bunun için var. Tarikat tasavvuf bundan insanı kemalata ilerlesin. Allah Celle Celaluhu rızasına ulaşsın diye yaratmış Allah. Sözde tarikat tasavvuf olduğu zaman olmuyor. Sözde İslam gibi bu. Seni İslam içine çekmiyor. Kim nefsine tabi olursa, yani aklını ilme değil de, gelen nasihattan gelen ilme değil de e, hevasına, nefsine tabi ederse o akıl aklı selim olmuyor.
O akıl zekaya düşüyor. O akılla insan karma karışık dolaşıyor. Ama insan e, aklı selim, yani ilme uyduğu zaman iradesiyle birlikte ne oluyor? İşte o zaman Kur'an'a sünnete uyuyor. Nasihattan gelen ilme uyduğu zaman işte bu insan artık almaya başlar. Yani kendini e, gelen ilime göre görür. Kendinden görmez. Yani nefsinden kurtulmuş oluyor. Nefis ıslah olmamış oluyor tabii ki. Nefis öyle hemen uyandım, tamam, tamam, o öyle yok. Nefsin bir sülük yaşaması lazım. Bir terbiye tezkiyeye girmesi lazım. Kamil, mü-, mükemmel bir mürşidin üzerinden Sultan Saki Hazretleri gibi, yani bir mükemmel bir zata teslim olarak olur o. O zaman işte onların tarikatın adabında geçen amelleri de yapmaya başladığı zaman, bir de işte nefsinden beri olmaya başladığı zaman irşada girer. Zaten o zaman insan otomatikman, hatırlayın, delaletli olur. Delaletli olduğunu benimser. Delaletli olduğunu anlamaya başlar. Öteki türlü bunlar yaşamadığı zaman insan bunların içinde kendi kendine nasıl İslam'da kendini seçilmiş varlık görüyor. Neden hatırlayın? Nefsin özelliği neydi? Şeytanın oyunu neydi? Nefsin oyunu neydi? Aşağı tarafı gösterir, yukarıyı göstermez. Aşağı gösterdiği zaman insan otomatikman e nedir? Sakalı, tesettürü, kıyafetiyle aldanabiliyor, ameliyle aldanabiliyor. O zaman kendini kurtulmuş zannediyor. Öyle değil mi? Şimdi bir bakın üstte velilere, mutmainlere, mulimelere bakmayın. Aşağı bakın. Esfelin ve emmare esfelinlere baktığı zaman insan cennetlik oluyor. Bu aldanma büyük aldanma. O zaman ne oluyor? Delaletli olmadığını inanıyor. Bu tip adam delaletli olduğunu inanabilir mi? İnanamaz. Neden? E adam hidayetliyim diyor. Baksana aşağıdakilere görüyor. Ne oluyor bu şekilde? Bataklığa düşmüş oluyor. Allah muhafaza etsin. Yani bize gelen ilim ne güzel söylüyor. Sen anlama kardeşim. Sen anlama, çözümleme. Nefis devreye giriyor. Aklı o zaman nefis aklı eline alıyor. Perişan oluyor insan. Anlamayacaksın. Sana ne diyorsa o, haset, buğz, gıybet, bunların hepsi bilimin var bizde. Yok ben yapmıyorum. Sen öyle zannediyorsun. Bu da büyük kibir, büyük riyadır bu. Bende yok. Bunlar büyük riyadır. E bunun kadar tehlikeli bir şey var mı? Hani o beş tane günahdan bunlar aşağı mı? Değil. Hatta yerine göre daha kötü. Çünkü niye? O beş tane günaha insan Allah muhafaza etsin düşse tövbe eder çıkar. Bunda ama insanın benimsemiyor.
Neden benimse? Benimseyemiyor. Neden? Emare kalıyor. Esfelin kalıyor insan. Benimseme yok yani, benimseyemiyor. Ama insan işte nasihatle kendini düşünse, kendi kusurların peşine düşse bunlar gelişir, gelişir, gelişir. Zamanı gelir, olgunlaşmaya başlar. İşte o zaman insan anlayabiliyor. Anlayan oluyor. O zaman. Ondan önce anladığını zannediyor. Bu şey gibi düşünün. Okul sistemini bilirsiniz dünyada. Okuma yazmayı öğreniyorsun. İlkokulu bitiriyorsun, ortaokullar, liseler değil mi? Sonra imtihanlar başlıyor. Her çocuk orada ne yapıyor? Dersini geçe geçe gidiyor. Ama imtihanlara bir giriyorlar. Sonuç perişan. İşte bu da böyledir. Allah yolu da böyledir. İnsan aklı selim olmak zorunda. Yani aklını beri yapacak. Nereden? Kendinden, kendinden. Nasıl? Duygularından, düşüncelerinden beri olacak. Çünkü bize İslam nasihati çok güzel yapıyor. Şu andaki gibi. Gıybet, buğz, haset, kıskançlık, bunlar var mı? Var. Buna herkes var der. Ama nefis buna var demez. Demez. Bu da otomatikman nefsin kibiri, nefsin kendi kendine e, aslanım oluşundan kaynaklanıyor. İnsan o zaman işte anlamıyor. Esir kalan insan esaretini anlamıyor. Esir adam ama esaretini anladığı zaman ne olur? Şafağını bekler, işte af bekler, değil mi? Öyledir yani. Vakitini doldurmaya çalışır. Ama bir de insan var, e, gene esir ama esir olduğunu benimsemiyor. Ben çıkacağım, ben buranın adamı değilim, ben böyle yapamam diyerekten bir ceza yattığını düşünün psikolojik. İşte aynısı, aynısı. Allah muhafaza etsin. Allah Celle Celle korusun, saadetler himmet etsin. E Sofi kardeş, bunlar bunlar nasihatler e, bizim iyiliğimiz için. Önceden uyarılmak güzeldir. Bizi zaten öven şeylerden uzak duralım. Bizi aslansın çeken dertlerden uzak duralım. Dost edinmeyelim. Bize gerçekten kusurumuzu söyleyenler kıymetli. Hele hele yani aynı yolda gidip de kusurlarımızı hatırlatan insanlar güzel insanlardır. Bunlarla dostluk yapalım. Övenlerle değil. Okey diyenlerle değil. Yani öyledir ki yani adamı beğenmezsin, bir adam senin en güzel kusurunu onlar görür. Hiç beğenmediğin adam senin kusurunu çok güzel görür. Öyledir, öyledir. Yani Müslümanların bile güzel Müslümanları nereden anlarsınız? Münkirlerinden ya da İslam düşmanlarından anlarsınız. Bir adama e, çoğunluk muhalefet ediyorsa demek ki güzel Müslümandır. Kayde böyledir.
Çünkü biz bunları öğrenmek zorundayız. Öğrenirsek cahillikten kurtuluruz. E bir de bunları sindirebilirsek kime karşı? Kendimize karşı. Duygularımızı terk edeceğiz. Nefsani duygular belli. Terk edeceğiz. Rahmani duygular da belli. Bir adam beni kusurlarımı söylüyorsa Allah için ben buna e, ne yapacağım? Kabul edeceğim. O kusurlarımı göreceğim. O adamın anlatmasıyla göreceğim. Olay o anda güzeldir. Onu da benimsemeye geldiği zaman nefsimiz benimsemeyecek. Niçin? E bir daha söyleyeyim, tezkiye, e, terbiye bunları tam anlamıyla girmediğimiz için olgunlaşamıyoruz. Zamanı anlattık, sohbetlerimiz geçmiş sohbetlerimizi anlattık. Hepsi bir bütündür. Yok, bedenin hükmünü anlattık. Nefsin olgunlaşmasını anlattık. Ruhun güçlenmesini anlattık. Yani imanın artması şart. E şimdi ama biz iman var, teferruat yok. Var mı? Var. E bu kafayla da gittiğimiz zaman hep emmare kalırız. Esfelinden çıkamayız. Bile var mı olamayız. Olmaz o zaman. İrşada girmemiz lazım. Gerçekten gönül ehli olmamız lazım. Sözde değil, özde olmamız lazım. Sözde olmuyor. Sözde Müslüman çok. Ama Allah Celle Celaluhu'nun Müslüman tarifinde, Hazreti Resulullah Müslüman tarifinde bilinmediği için özde yani yok. Az, az. Tasavvuf ehli sözde çok. Ama gerçekten Rabbani alimlerin, Sadat-ı Kiramların e, söylemlerine göre çok az var. Talip çok az var. Çünkü tarikat bir insan içine çekiyorsa o insanın ö, özün değişiyor, yeni bir özleşiyor. Bu nasıl bir şey peki? Gene dünyada bakalım. Bir ağaç. Ağaçtır. Daha kesiliyor, getiriyor, marangoza geliyor, masa çıkıyor. Ağaç masa oldu. Gerçek bir tasavvuf öyle de tarikata girince hayatı değişir, yaşamı değişir, zihniyeti değişir, şekli de değişir. Ama öteki türlü şekliyle aldanıyor insan, zannediyor tasavvufta ben içindeyim. Seyli sülüye girmek lazım. Terklere ulaşmak lazım. Yoksa dilimiz tasavvuf, kalbimiz değil. Yani dışımız tarikat, kalbimiz fasık. Öyle. İyileşmemiz lazım, dikkat etmemiz lazım, uyanık olmamız lazım.